Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Theta Healing ileri seviye eğitimimiz var. Advanced D N A eğitimi dediğimiz bu eğitimde neler yapıyoruz? Çok geniş kapsamlı ve muhteşem bir eğitim sevgili dostlar. Benim aşık olduğum, inanılmaz derecede sevdiğim, beğendiğim bir eğitim. Gerçekten hayatınızı mucizevi bir şekilde dönüştüreceğine inandığım bir eğitim. İlk akşamında binlerce his yüklemesi yapıyoruz. Vianna Stibal'ın, Theta Healing'in kurucusu Vianna Stibal'ın bizzat tasarladığı bu binlerce his yüklemesi zaten doğuştan hakkınız olan ama yaşam süreci içerisinde unuttuğunuz, geri plana attığınız, kendinizi bloke ettiğiniz bu hisleri yeniden hatırlamanızı sağlayan, yeniden size yüklenmesini sağlayan mucizevi bir çalışma. O yüzden Theta Healing'in o ilk ileri seviye eğitiminin ilk akşamına ben de aşığım. Acayip seviyorum. Hatta ben çok yoruluyorum zannediyor genellikle danışanlarımız. Halbuki hiç yorulmuyorum. Ben de inanılmaz derecede böyle pamuk helva gibi yumuşuyorum, rahatlıyorum, inanılmaz derecede gevşiyorum. Bana da yükleniyor sonuçta o hisler. Sizlere inanılmaz katkı oluyor. Hayatınızın uyuduğunuz belki en güzel uykularından birisini o akşam uyuyorsunuz. İnanılmaz derecede o hislerin size yüklenmesiyle birlikte muhteşem bir rahatlama, enerji alanınızda genişleme, ferahlama hissedeceğiniz harika bir akşamdır o ileri D N A'nın ilk akşamı. Hissi tesisatçı diye de boşuna demiyoruz. Neden olduğunu o eğitimi aldıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Temel seviye eğitimi aldıktan sonra üstüne yeniden bina etmek, kendinizi geliştirmek, daha e, iyi kazma seansları yapmak istiyorsanız, bu binlerce his yüklemesini kendinize yüklenmesini seçiyorsanız, yine onlarca farklı Theta Healing ile ilgili çalışmayı öğrenmeyi seçiyorsanız bu eğitime gerçekten bekleriz. O binlerce his yüklemesini yaptığımız akşamın dışında diğer iki akşam neler yapıyoruz? Çok geniş kapsamlı bir şekilde tabii ki kazma, inanç değişikliği, his yüklemesi üçlü kombinasyonumuzu çok daha güçlü şekilde sizlere pekiştirmenizi sağlıyoruz. Çok daha iyi kazma seansları, çok daha iyi inanç değişiklikleri, çok daha iyi his yüklemeleri yapabilmek ve o kombinasyonu hem kendi hayatınıza hem de danışanlarınızın hayatına katabilmeniz için çok güçlü çalışmalar öğreniyorsunuz. Yani kazmayı pekiştirmek demek çok daha profesyonel seanslar yapmanızı sağlayacaktır kıymetli dostlar. Bunun haricinde yeni olarak hayatınıza Theta Healing ileri seviye ile beraber neler katılacak, neler dahil olacak onları biraz açalım isterseniz. Öncelikle varoluşun yedi seviyesini çok daha detaylı bir şekilde, çok detayına inerek anlatıyoruz. Theta Healing temel seviyede bir sayfalık bir konuydu. Yüzeysel bir şekilde varoluşun yedi seviyesinden bahsetmiş idik. Şimdi ileri seviyede bunları çok daha detaylı bir şekilde inceliyoruz, irdeliyoruz. Bunları çok daha detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz bir bölümdür ileri seviye eğitimimiz sevgili dostlar. Bunların haricinde atalarla konuşmayı öğreniyorsunuz.
Bitkilerle konuşmayı öğreniyorsunuz. Yani dördüncü seviye enerjisiyle bağlantı kurarak atalarla görüşüyorsunuz. İkinci seviye enerjisiyle bağlantı kurarak bitkilerle konuşabiliyorsunuz. Anne rahmine şifa gönderebiliyorsunuz. Anne karnı şifası, rahimdeki bebeğe katkı olma çalışması. Gerçekten özellikle istenmiyorum, ben bir hataydım diye düşünen insanlara muhteşem katkı sunan harika bir alandır. Yani ben istenmiyorum, ben bir hataydım, ben keşke olmasaydım enerjisini düşünün. İstenmeme duygusunu hala hazırda hala daha üstüne taşıyan canlarımız varsa anne karnı şifası dediğimiz bu rahimdeki bebek haline sevgi gönderme çalışmasıyla muhteşem bir katkı olacaktır kendisine. Yine boş gezen hafızalar çalışması yapıyoruz. Kırılmış ruh şifası yapıyoruz. Kalp şarkısı diye çok tatlı, çok basit ve naif bir çalışma var. Bunu yapıyoruz ve kalbinizdeki geçmişten gelen tüm acıları rahatlıkla, kolaylıkla boşaltabilmenize, rahatlayabilmenizi sağlayan inanılmaz keyifli bir alan. Geleceği hatırlama çalışması yapıyoruz. Yine dediğim gibi kazmanın tüm sekiz türünü çok daha detaylı bir şekilde irdeleme çalışması yapıyoruz. Burada Theta Healing ileri seviye eğitiminin eğitmen olmayı seçen canlar için de bir zorunluluk olduğunu söylemeliyim. Temel seviye, ileri seviye, derin kazma, sen ve yaradan. İlk dört modül bunlar biliyorsunuz. İlk dört modülü aldıktan sonra Mayıs ayında Türkiye'ye gelecek Vianna Stibal. Bu dört modülü tamamladıktan sonra Vianna Stibal'dan bizzat eğitmenlik eğitimi için başvurup eğitmenlik eğitimine e, dahil olarak eğitmen olmayı seçebilirsiniz kıymetli dostlar. E, bunu da söylemiş olayım. Yani Theta Healing eğitmeni olmayı seçen canlarımızın alması zorunlu olan eğitimlerden de bir tanesi. Hem kendinize hem de başka canlara mucizevi katkı olmayı seçerseniz, kazmayı çok daha detaylı şekilde öğrenmeyi, atalarla konuşmayı, bitkilerle konuşmayı, işte boş gezen hafızalar çalışması, kırılmış ruh şifası, anne karnı şifası gibi yepyeni bir sürü çalışmayı öğrenerek hayatınıza dahil etmeyi, çok daha Theta Healing'de güçlenmeyi, pratikleşmeyi ve çok daha mucizevi güzel seanslar yapmayı seçerseniz ileri de inayetimize bekleriz sevgili dostlar. Çok e, geniş kapsamlı yine ve oldukça arındırıcı bir eğitimdir Theta Healing ileri seviye eğitimi. Seçen tüm canları bekleriz. Şimdiden e, kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, sevgiyle, ışıkla hepinize sonsuz katkı olsun dostlar. w w w nokta erkan kantarcı nokta com web sitemizden direkt butona tıklayarak kredi kartını taksitle satın alma şansınız da var. Merak Akademi Instagram sayfamız, yeni sayfamız biliyorsunuz, profesyonel sayfamız. Orayı da takip etmeniz için neler mümkün. YouTube kanalıma da abone olma butonuna tıklayarak kat, e, videolarımdan katkı almayı seçerseniz çok mutlu olurum. Bunun için neler mümkün. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.